Ben toplayacağım.
Evet, o domatesi alabilirsin. Bana poşeti bana verin, topladıklarınızı bana getirin. Bak içeride çok güzel domatesler görüyorum, kırmızı kırmızı. Onları alsanıza Zeynep, Kenan.
Arkadaşlar kıyım.
Bakalım Özkan'ın topladıklarına. Topla. Ay Ertuğrul da çok güzel bulmuş.
Ay bunun yere düştü.
Ver Ertuğrul.
Arkadaşlar biz direkt dalacağız.
Evet. Bak kırmızılar var. Güzel güzel toplayın bakayım onları.
Burası.
Arkadaşlar bunu
Arkadaşlar çok güzel buldum.
Yok o değil. O çok kırmızı değil.
Çok güzel buldum bakın. Çok güzel.
Alalım.
Arkadaşlar bunu koyayım mı arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu koyayım mı?
Evet, koparabilirsin.
Arkadaşlar.
Hop.
Zeynep.
Arkadaşlar.
Kırmızı var mı başka?
Burası neresi?
Ver Özkan.
Ben de.
Poşetin içine koy.
Allah.
Koy koy koy, poşetin içine koy.
Aa, arkadaşlar şurada bayağı bir var ama gidemiyoruz.
Tamam, getir. Tamam.
Şurada bayağı bir var, alabilir misin?
Ertuğrul onu sen de koy poşete. Tamam, ben göremiyorum, başka var mı?
Var. Şurada üç tane.
Baba arkadaşlar.
Tamam, kızarmış olsun ama iyice, tamam mı? Özkan, aa, o çok kızarmamış, o şimdi evde olur. Gel bakalım. Zeynep şuradakileri alabilirsin bence Zeynep. Bana bak bak Zeynep'ciğim, ben çekiyorum ya şurayı Özkan.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar onu ayrılma arkadaşlar.
Onlar, onlar çok ama şey. İleride ha, onları al. Ben şey salatalık bakacağım şimdi. Salat.
Salatalık mı?
Evet.
Aa ben de eğer çabuk bulur.
Dur ben de geleyim.
Bakar mısın Zeynep? Ben göremiyorum. Çok ot var. Otları temizlemediğimiz için göremiyorum.
Ben iki tane buldum domates bu arada.
Tamam, o domatesleri de alalım.
Ben Kenan dedim var mı diye.
Buraya girin bakalım. Burası salatalık tarafı.
Tamam ben ben gireyim.
Salatalık var mı?
Ben de Kenan'ın arkasından.
Allah. Arkadaşlar.
Salatalıklar hiç gözükmüyor Zeynep.
Arkadaşlar.
Hı.
Ay salatalıklar birazcık gömülmüş, gömülmüş olabilir.
Salatalıklara bakın, otların arasında kalmış olabilir bu tarafta.
Ben de.
Oo gel buna bak, ağaç değil mi?
Hop. Otların arasına bakıyor musunuz çocuklar? Şu otların arasında olabilir. Bak ben mesela direkt bir tane gördüm.
Aa,
Ama ama göremiyorlar. Şurada Kenan bak, hemen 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 bak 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 tam çektim bak. Tam şu an çekiyorum. Ama Kenan hala göremiyor arkadaşlar. Bu çocuklar maalesef sebzeleri tanımıyorlar.
ben göreyim. Ben göreyim.
Kenan yukarıya bak birazcık.
Ha bu mu?
Yukarı.
Ben çık bakayım ben.
Gerçekten Kenan göremiyor.
Ha şu, şu mu?
Evet o. Kopar oğlum.
O, bu ne ya? Göbekli bu.
Başka göremediniz mi?
Ay elimi.
Öyle çekersen bütün salatalıkları koparırsın.
Arkadaşlar hazine buldum.
Dur şey yapamadım.
Hazine buldum. Domates dolu domatesler var orada.
Arkadaşlar.
Tamam şimdi gelin.
Gelin.
Gelin biberlere bakalım.
Bu ne? Nereden tutacağız?
Gelin ben gidiyorum, biberlere doğru gidiyorum. Yavaş yavaş gelin.
Dur dur. Geldim ben.
Birinci Kenan.
Aynen.
Özkan da geliyor.
Biberler, biberler.
Ertuğrul da geliyor. Ben gidiyorum. Burada güzel böyle küçük küçük çeri domatesler var arkadaşlar.
Ama şey, sıra sıra dizilmemişler.
Çok küçük. Evet. Efendim.
Onu alma, onu alma.
Oo, çok güzel. Evet Kenan, çok güzel biberler buldum. Buradan biber toplar mısın?
Durun şunlar şey çok. Şu biberler mi?
Büyük olanları alın, acele etmeyin.
Arkadaşlar ben de uzakladım arkadaşlar.
Küçüğü bırakın, küçük olanı bırakın, tamam mı?
Bu nasıl, bu nasıl, bu nasıl, bu nasıl?
Arkadaşlar
Gayet güzel, al onu.
Bu iyi mi?
Ha? Çok güzel. Bana ver. Gel burada da var Zeynep.
Alın.
Koy poşete.
Arkadaşlar şuraya koyalım.
Evet. Oo, Özkan da getirmiş. Hadi gelin bak şurada var. Kenan şunu al bana. Kenan.
Hani alayım.
Bak şu biberi al bana. Aa, bunu göstermek istiyorum. Kenan sen onu al. Zeynep buraya gelir misin? Bunu göstermek istiyorum. Şunun güzelliğine bakar mısın? Ertuğrul bunlar çok küçük. Öyle değil, öyle değil Ertuğrul, öyle değil. Aman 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 arkadaşlar, bunlar bahçeyi toplayacağız diye bütün ür- şey ürünlere zarar verecekler. Koyun poşete.
Ben koymayayım.
Koyun. Koy poşete, koy poşete. <laughs> Poşete koyun.
Arkadaşlar ben direkt alacağım şöyle.
Ben de kaydedeceğim altımı.
Tamam ama Ertuğrul çok küçükleri koparmışsın oğlum. Birazcık böyle büyük olsun. Ben göstereyim size.
Şu nasıl, şu nasıl, şu nasıl?
Bakayım bir dakika. Tamam evet, o çok güzel. Büyük olsun. Büyük varsa koparın, yoksa koparmayın.
Arkadaşlar burada daha küçücük, minicik.
Tamam. Biberler bu kadar herhalde. Aa, bir tane gördüm. Kime göstereyim onu?
Bana bir bana, bana, bana.
Ertuğrul gel. Ertuğrul gel, o hiç koparmadı.
Ben hiç koparmadım.
Ertuğrul.
Ben koparmadım.
Küçükleri koparma oğlum. Hayır Ertuğrul hayır. Küçükleri koparma bebeğim. Bak bunu kopar gel Ertuğrul. Yukarıya doğru buradan tutacaksın. Yukarıya doğru çekeceksin. Gel. Şunu şunu tut. Tut onu. Bak şunu Ertuğrul tut. Şunu yukarı doğru çek. Heh, bu kadar. Ver bana. Özkan sen de bunu tut oğlum.
Ben alacağım.
Özkan bak burada. Tamam Ertuğrul çık. Tamam Ertuğrul koparma. Onlar küçük bebeğim gel.
Bana mı, bana mı?
Ertuğrul minik minik hepsini topluyor arkadaşlar.
Bana mı, bana mı, bana mı?
Heh. Tamam gelin. Harika. Bugünlük bu kadar. Hadi bay bay yapın gel. Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.